Mumya mumya bu kadar yani 3-4 gördüm.
Solda 3, 4.
Bir tane de yanımızda var. Selamünaleyküm kardeş, merhaba.
Ortaya iniyorum gene ama. Biz erken ineceğiz onlardan.
İyi. Onlar da geliyor. Bir ileri inebilirsin, in.
İşaretime bakın.
Gidiyorum. Koş oğlum. Silah yok. Sen bizi silahsız yere getirdin ya Burak.
Var abi, nasıl silah yok?
Vallahi yok. Ben bir ileri daha geçiyorum.
Kanka ölmeyeceksin mi ya? Vallahi. <laughs> Ya bak adamı 35 defa sıktım. Adamın beni öldürdüğü yere bak. Şaka gibi. Gel abi, o da takım arkadaşını kaldıracak. Bir şey diyeceğim olmayacak. Adam o kadar M4 sonunda vurmuyor ya. Arka oynadım ben. Geç abi, can yok bir şey yok. Arka oyna.
Burak dikkat et. Solda da biri var, tamam mı?
Vallahi abi. Bombalar patlıyor. Evet, önümde adam var.
Önünde var.
Ölmeyeyim. Önümüz dolu. Önün dolu.
Aldım aldım aldım. Ses aldım.
Bomba tam nereye dağıttım lan ben?
Buradakini aldın mı? Yukarıdakini.
Yok yok, burada hala var.
Benim önümde.
Ya senin ben
Yattan aşağı.
pusi eşek. Karşı adam var.
Yine tutturamadın hadi. Bırak yandayım ha, dikkat et. Altında burada.
İşaretime bakın.
Arkanda geliyor.
Gel buraya gel.
Candayım.
Bu köşeden geliyor.
Candayım. Yani evimize girdim.
Düşman konumu bulundu.
Burada. Abi. Mermi bitmiş. Al onu abi. Adamsın. Geç oradan, geç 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 geç. Geç. Abi oradan sakın. Ben yukarı çıkıyorum, gel. Kapıdan dikkat et. Gel abi. Gel abi, gel gel gel. Yukarı çık sen. Tut. Tut abi. Bomba var, çıkma yukarıya. Şimdi çık, şimdi çık. 762 var mı?
Yukarı gelir misin? Yukarı gelir misin? Yukarı gelir misin? Var var.
762.
Attım buraya gel.
Sahibe dikkat et. Abi oyna benimle.
Burak biraz cam basmam lazım ha.
Gel abi tarafa doğru. Ondan geldim abi. Kendimizi toplayalım.
Bir de yerime geç. Burak sol kırıkta şurada.
İşaretime bakın.
Orada birini düşürdüm. Onu kaldırdı herhalde. Birini gördüm. Muhteşem sprey. Uy. Nokta atışı da atmazsın ya.
Evet. Şimdi durulduk.
Benim kilim geldi. Bütün dertleri bitti. <laughs>
<laughs> Acıları dindi.
Allah.
Orada bir bot var galiba.
Bot değil, gerçek adam var. Bak sis atmış oraya hatta. Oyna abi. Bak burada lootlar var.
Sisliyor solu.
Sıkıntı yok siz. <clears throat> Neredelerse şimdi. Nasıl geçtin lan? Aha.
Karşıya bir oynayalım mı ya? Şuraya.
Dur abi dur.
İşaretime bakın.
Oraya araba geldi. Ortalık orası şu anda kim ne yaptı belli değil. Şuraya biri geçti bu arada, bilgin olsun.
İşaretime bakın.
Yoldan geçiyor. Abi oyna abi arkadan. Orada iki tane takım var. Yine arada kalacağız biz. Salla. Gel abi. Ben biliyorum yine başıma geleceğini. Gel abi. Gel abi. Bombardıman düşmeyek. Ayrı takılalım. Oyna abi şuradan. <clears throat>
Yiyin lan birbirinizi. Şurada da hep araba olurdu. Şimdi araba yok.
Olmaz, biz bir plan yaptık ya. İmkanı yani orada arabanın çıkması çok yani. Ne bileyim. Şu bombardıman da kafamıza düşer. Ardından bir daha atar bitirir yerde falan.
Şu buradan oynuyorum. Aşağıda şey var.
La bot git la.
Solda araba gidiyor.
Gördüm. O ne lan? O nasıl internet?
Bu ne ya?
O ne oğlum?
Bu ne? 5 kere görüyorum. Ben bunu vuramam ki böyle. Nerede bu?
Ya oğlum <laughs> ya Allah'ım. Nasıl oynuyorsun interneti ya?
Allah Allah.
Bu nasıl internet la?
Bunu anca vurarak durduracağız herhalde.
Şuna bakar mısın?
Oh, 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 uçuyor.
Adam oyunu kırdı ya.
<laughs> Drop var önümüzde. Burada adam olabilir, dikkat et.
Durdu.
Dur artık da, dur artık da, dur artık da vuralım.
Eşek seni. Git internetini değiştir lan. AVM la. Bu AVM diyor abi.
O zaman güzel diyor. Şunun lootuna bakayım mı bir ya? Hiç can malzemem yok.
Bak.
Oğlum sen normalde de zaten. Oo herif Arabistan'dan gelmiş bir de.
Hı.
O yüzden öyle bence bu. Uzaktan bir ses geldi demin ama bir ateş sesi.
Burayı değil, gidelim buradan.
Gidelim.
Ben?
Bak bak sıkıyor bak. Nerede sıkıyor?
Arkamızdan. Gram umurumda değil. Bak gram. Wolverine'i şuraya da alabiliriz. O çok mu açık olur? Gidelim bakalım şimdiki. Tepede araba var, geliyor bize doğru. Gelmedi, durdu. Sağ tepe. Bak Toros'u gördün mü?
Gördüm.
Orada adam. Sağla açılıyor bak.
Koşuyor sağa doğru. Kayanın orada.
Lan! Hadisi var.
Oyna sen sapatladı.
Abi, aynen.
Hadi be.
Nerede abi?
Canı kalmadı. Arkaya gitti abisi. Arkaya oynadı rampanın altına.
Koşuyor aşağı doğru büyük ihtimalle ya da yattı.
Görüşünde var mı adam?
Yok.
Burada bir yerde olması lazım bunun.
Solda ateş var, dikkat et.
Önümdeki ağaçta. Oha.
Aldın mı?
Aldım da nasıl aldım biliyor musun? Şeyini aldım ha. Nasıl vurdu? Kaskımda, yeleğimde hiçbir şey yok ha. Tertemiz. Nasıl söylüyorum ben?
Burak şurası karışmış.
İşaretime bakın.
Abi şu drop'a insene.
Dikkat et.
İşaretime bakın.
Kaskını yeleğini al. Solumuz geldi. Sol üst.
Çok çok açık kalacağım ben burada. Ben arabayla giderim oraya önce.
Sen bilirsin.
Sol üst neresi? Benim olduğum yer mi?
Geldiğimiz yer, geldiğimiz yer. Motor.
Motor. Ya ne var burada?
Abi çok kötü yerimiz.
Çok iyi o çocuk.
Ben araba var mı diye bakacağım. Arabasız burada hiçbir şey yapamayız.
Headshot'ı var ya. Kayanın arkasında.
İşaretime bakın.
Arabamız öldü mü?
Sağ tepem var. Siz senden mi?
Benden abisi.
Keşke atmayaydın onu.
Biliyorum ama bu adamdan loot çekmem gerekiyordu. Açtı buraya sisi.
İşaretime bakın.
Abi şu anda ora hiç umurumda değil. Şurayı alıp ona bakmamız lazım. Şu kuleyi.
İşaretime bakın.
Kuledeki nerede, ne tarafa geçti hiçbir bilgim yok. Ama orada biri vardı.
Ben şurada bir canımı doldurayım ya.
Bin arabaya, aynen. Şurada adam.
İşaretime bakın.
Onu oynayacağım ya, arabada yok. Kuleye bakabiliyor musun? Kulenin üstüne çıkmaması lazım.
Bakıyorum. Görürsem sıkacağım. Ama arkamızda da o motorlu çocuk duruyor ya. Düşmedi o çocuk.
Kulenin üst katına bak abi, çıkmasın o yukarıya. Çıkarsa haber et.
Tamam.
Henüz daha görmedim.
Aldım. Geliyorum seni almaya.
Tamam.
Gel abi. Buradaki adamlar ne oldu acaba?
Burada bir adam olabilir. Kaldık burada.
Arkadan geleni vurdum. Arkadaş olabilir ama gözükürde kimse yok.
Bak drone çağırmışlar buraya ama. İçeride vurdum.
Çok iyisin.
Tepe karıştı. Bak AVM ile adamı çek buradan.
İşaretime bakın.
Faydası var.
Headshot'ı var. Ağacın arkasında kaldı.
Görmüyorum. Biz oraya mı gideceğiz, şaka mı? Sıçtık. Hayırlı olsun. Yine oyundan yüzümüz gülmeyeceği belli oldu.
İçeride 5 762 var. İstiyorsan al.
Amma batar amma çıkar abi. Sür Allah'ın dediği olur.
Bir enerji çıkmadı ya adamda. Tepede tepede bak adam iniyor oraya. Tam şurada ağacın orada. Bak.
İşaretime bakın.
Bir şey oldu burada. Bırak son 6.
Lan! Yasin bunu alıyoruz. Gel abi. Gel abi, gel abi, gel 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 gel.
Bırak bir şey, bir sargı döneyim. Çünkü bende hiçbir şey yok.
Bir alan versin dur. Sen gösterme, bir alanı versin bakalım. Belki Ayşe'ye verecek.
Tamam. O çocuktan bir şeyler çekmek istedim ama çekemedim. Sadece sargım var. Bak ben çok hızlı düşerim yani. Ona göre oyna.
Gelme gelmesin o zaman. Gelme, ben geliyorum oraya doğru.
Tamam. Yani sargıyı döndüm.
Arabayı alalım ya. Bin abi arabaya.
O burada bir tarafta ama çocuk. Şu üstteki ağaçta galiba Burak. Buraya dikkatli bak. Burada dikkatli bak.
Oo, alan bize verdi.
Dur dur.
Burada mı?
Evet evet, önünde ağaçta olabilir çocuk. Dikkat et.
Yok kimse.
Tamam.
Tepe tepe tepe, hala tepe var.
Çok korkuyorum şu anda. Çünkü niye diyeceksin? Geliyor.
Nereye durdu o Mik?
Burak şuradan koşuyor.
İşaretime bakın.
Baksana ona. Sıkı.
Spreyle abi, onun canı yok. Abi geldi altta. Canı yok.
Headshot'la ya. Sağdakini de aldın mı?
Evet.
Tamam, biri daha var ama orada. Molotofu sen atmadıysan eğer.
Çok iyi. Ne?
Çok iyi.
İki tane düşmüş.
İki tane düştü. İki tane. Birine zaten headshot'la başladı. MG5'le sıktım ya ona. Kit var mı sende? Acaba?
Al abi, attım.
Ödünç alabilir miyim?
Abi oynuyorum ben oraya doğru.
Abi bir dakika, bunu bassaydım ya.
Mavi alan atılmış. Bir saniye sessiz.
Bombalasaydım ben onları.
Varsa bombalı abi o zaman, niye bekliyor?
Attım bomba sola.
Ağaca doğru salla abi.
Soldan açayım ben biraz.
Bekle abi. Oyna abi ağaca.
Bir canı var ha. Ağacın arkasında. Bir canı var ya.
Aldım.
Helal sana. İşte bu.
Son mermim değdi biliyor musun? Son mermim.
Helal sana. Çünkü o kadar yedi ki yani.
Dedim ki AVM'yi bırakayım artık dedim. O bizim işimize yaramayacak. Dedim.
<laughs>
Ama son mermi dedi bu arada. Tam cover yapayım ki kaçayım derken son anda dedi.
Evet evet. Helal sana. Ellerine sağlık. Çok iyi.
Eline koluna sağlık.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.